üçünün yediği ot boku farklı. Neden? Bu nasıl bir sevda böyle düşman başına Gecem gündüzüm karıştı döndüm şaşkına Bir baksın ana gözüne kara kaşına Yandım eyvah eyvah Loko lokomotiv sen 90, 92 bir kolda durursun aha aha Parmaklarında durursun maşallah maşallah ilham dostun görmesin bunu Nerede dursun he ilham dostum var lan kolum aha aha maşallah maşallah ilham dostun görmesin yavaş yavaş geçenlerde bir ayakkabı aldım ayakkabıcı dedi ki e, abi dedi İlk hafta sıkabilir dedi ayağını dedi. Ben de ilk hafta giymedim. Dört tarafı kareyle kaplı yer. Deniz. Bir kişi. Göl. Bir kişi. Leğen. <laughs> <laughs> Pas. <gülüyor> belasını versin abi. 95 aldım 60'a indirdi. Böyle bir şey var mı? Neymiş? Kopya çekmişim. Çektin mi? Çektim abi. <laughs> Anne kız arkadaşım nerede benim? Ananın amına. Ananın amında kız arkadaşım. Ee şeyimdeymiş işte aslında. Bana da inşallah bir şeyler kalır sonrasında ben de yerim. Çünkü çok acıktım şu an. Oğlum yarın akşam çok eğlenceli. Çok eğlenceli, eğlenceli olacak ya, oğlum. ne gelin la? Abi sen evlisin olmaz. Lan ya. izin aldım oğlum izin aldım ya. Vallahi kaçacağım ben en sonunda bu evden kaçacağım yani. Kaç gel kanka bize. Müge sezon finaline girsin öyle. Buluyor ne yapayım. Bu telefonu İzmit tramvayında buldum. Telefonun değeri yaklaşık 3000 lira. Amına kodumun oğlu biraz dikkat etsene. Ba anana babana da mı Sen ya bu trip mi atıyor bu Allah Allah. <laughs> sen sen. Trip mi atıyorsun sen? Sanki 10 <laughs> <laughs> tane şey söylüyor. 9'u yalan, biri de şüpheli. Efendim, gelecek nesillere bir öneriniz var mı? Gelmesinler. Gelmesinler gelmesinler. Bünyamin seviyor musun? Hı hı hı. Sesli söyle Bünyamin. Yok. Sevmiyorsun değil mi? Al işte sevmiyor. Sana kesmiş. <laughs> <laughs> Nasıl? Çok iyi olmuş ama ananı arasını sikeyim. Ayağımı <laughs> da koymuşsun, adamını sikeyim hocası. Geçmiş olsun, çok teşekkür ederim. <laughs> Allah, Allah, Allah razı olsun. Allah razı olsun senden de. Sizin <laughs> bir ödülü yapmış mısınız? Çok güzel bir ödül yapmışsın. <laughs> o kadar şey iyi yapmazdın. Ameliyat mı yapmışsın? La bak bana ilaç sıkayım mı? Sen benim kim olduğumu biliyor musun lan? Yoo kimsin? Ben bu acılar çocuğuyum. Ya bu zorunlu bir sözü. bulmaz. Sana seker. Al ah, Türkçü anan Alan iskiydi. Al ah, Türkçü. Anne! Attın. Kuliki takata. Kuliki takata. Kuliki takata. Lanlar çüngün. Senin gibi tişörtümüzde amerikanya bayrağı taşımıyoruz yeğenim. <gülüyor> Eval, <gülüyor> ne Tişörtünü ne yazıyor bir baksana Allah için. Kemal USA yazıyor. Parça. İsa musa tanımızı kutsa E ben. ben şimdi arkanızdan yürüdüm. Sizin de korkmayın diye önünüze geçeceğim. Oradan yürüyeceğim Ay, rahat. Teşekkür diyorum. ederim. Rica abi. ederim. Rica. Ama istersen sen benim kadrım ol. Ben senin yanımda yürüyeyim. Ne diyorsun? Ne diyorsun sen? Ne, ne diyorum istedim? ben ya? Alayım ben seni götüreyim bana diyorum yavru. Ne diyorsun? Ay ne diyorsun? kimse yok mu ben ya? Ben varım, varım ben. Gel ne bağırıyorsun ya? Ben varım. Alayım ben. Ya, Müşrasında... okay. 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 <laughs> Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak, şerefsiz. Sen kimsin, terbiyesiz? <laughs> zehrin biz ilk başta yürüyoruz yani. Abi ne zaman bırakacağınız evi fark ediyor şu cihazı Yüklü miktarda uyuşturucu ele geçirildi. Yüzyıllardır Kara Fuat denen köpeğin soyunu kurutmak için yaşadım. Bana ne amına koyayım? Ne demek bana ne amına koyayım? Yüzyıllar oldu diyorum. Elif uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa diyorum. Ne? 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 Voleybolcuyum ben. Ben çok iyi takip ederim. E beni tanımadınız. Vallahi yüzden çıkaramadım bakayım. Aa vakıf Bank'tan Fatma. Ne? Mutluluğun formülü nedir sizin? Ne mutlu? Ne mutluluğu? Anlamadım ki. Mutlu olmanın formülü nedir? Onu benim ile karı Sen ne bileceksin ki? 2'den 6'yı çıkar ne oldu? E beyin amı oldu. <laughs> ne diyorsun? Lan abi? Abi.